Saadet evet. ve Demokrat Parti'den de ben çıkacağını düşünüyorum şey e, belediye başkanı adayı.
Partilerin meclis üyeleri adaylık başvuruları nasıl? Takip edebiliyor musun? Bergama'da ele alalım mesela.
Çok takip edemedim ama bitti on beş Ocak'ta ya AK Parti'nin on beş Ocak'ta bitti herhalde. on beş Ocak'a kadar şey yapacak.
Benim bu konuda bir e, çağrım, bir ikazım, bir uyarım olacak. Hem Bergama'da ve işte yakın bu bölgede meclis üyeliğine aslında her yeri kapsar da adaylık için başvuranlara hem de e, ilçe başkanlarına, bütün siyasi partilerin. Belediye meclis üyeleri listesini hazırlarken unutmayalım ki bölgede medya var.
Tamam.
Özellikle meclis üyesi adayları için söylüyorum. Yani e, iki lafı bir araya getirmekten aciz insanlar lütfen başvurmasın. Yarın öbür gün hasbelkader listeye yazıldığınızda ve bir de seçildiğinizde medya size mikrofon uzattığında benim ağzım dikili diyemezsiniz. Sorunları bileceksiniz ilçenin, konuları bileceksiniz. Orada neye el kaldırdığınızı, neye kaldırmadığınızı bileceksiniz. İlçe başkanları kim belediye meclis üyeliğini gerçekten yapar, kim yapamaz bunu bilmeniz lazım. Seçildikten sonra halkın seçtiği kişiler olarak size soru sorduğumuzda, sormak için aradığımızda, ulaşamadığımızda şapkaları değişiriz. Bütün siyasi partiler, bütün siyasi partilerin meclis üyeliğine başvuranlar için söylüyorum. Bu işin medyası da var. İki lafı bir araya getiremeyecek olan kişiler lütfen başvurmasın. İki lafı bir araya getiremeyecek olan kişiler lütfen listelere yazılmasın. Yetenek yok.
Elini kaldır indir yani başkan ne derse onu yapan.
Konuşamayacağı için telefona çıkmıyor.
Evet evet maalesef maalesef öyle insan öyle öyle öyleler olmasın tabii canım.
Öylelerini istemiyoruz.
Yani her ilçede böyle olsun yani şeydi.
Liste hazırlarken şunu unutmayalım. Bu işin medyası da var.